Orta Doğu Savaşı Amerikan emperyalizminin süreci başlatmasıyla oldu. Adına Büyük Orta Doğu Projesi dendi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da istediği düzeni yaratmaya çalışan, Müslümanların kanını akıtmaya yönelik, dünyada Müslümanları bir tehdit olarak, terör örgütü olarak göstermeyi amaçlayan, böylece bir düşman yaratarak Amerika Birleşik Devletleri'ni yeni bir toprak işgaline, Orta Doğu'daki zenginliklere el atmasını sağlayan bir proje başlatıldı. Başkanı Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Eş başkanını ben size gösteriyorum.
Projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz.
Ya devamını da göstereceğiz ondan sonra. Kimmiş eş başkanı? A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Kim söylüyor? Kendi ağzıyla söylüyor. İslam aleminde Amerika Birleşik Devletleri'nin emperyalist çıkarlarına uygun hareket eden ve Müslümanların katledilmesini sağlayan kişiye ne denir? Haysiyetsiz denir, onursuz denir, şerefsiz denir, hain denir. Kim bu? Amerika Birleşik Devletleri'nin emperyalizmin işgalci kuvvetlerinin eş başkanı kimse işte bu sıfatlar tam da onun üzerine oturuyor. Amerikan askeri. Bu Amerikan askerinin başkanı Trump'ın o günkü başkanının eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu şekilde kaç milyon Müslüman katledildi biliyor musunuz? Tam üç milyon yedi yüz elli bin Müslüman katledildi. Dünyada Haçlı seferlerinden sonra bu kadar çok Müslümanın katledilmesinin nedeni olan kişi, açıklıyor musunuz? Bu Diyarbakır'la ilgili şeyini de koyun. Nedeni olan kişi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Peki,
Tarih on dört Ocak iki bin. Yer Avustralya. Terörist başına sayın şehitlerimize kelle dedi.
durdu. Durduralım. Bizim şehitlerimize, Müslüman, Türkiye için mücadele eden şehitlere kelle diyen bir kişinin ben sıfatlarını sayıyorum tekrar size. Şehide kelle diyen kişi haysiyetsizdir. Şehide kelle diyen kişi Türkiye Cumhuriyetlerinde şerefsizdir. Şehide kelle diyen kişi onursuzdur. Şehide kelle diyen kişi vatan hainidir. Bu kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olamaz.
Bu kişi Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil edemez. Bu kişi kendi evladına, kendi çocuklarına bütün fonları oluşturup çocuklarının zenginleşmesine ve telefonlarda paraları sıfırlattığı çocuklarına bir tanesine bedelli, diğerine de çürük raporu alıp milletin çocukları askere gidip şehit düşüp anaların bağrı yanarken konuşan, o şehide kelle diyen kişi haysiyetsiz kişidir. Onursuz kişidir, şerefsiz kişidir. Şehit cenazelerinde vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle evladını şehit vermiş bir annenin duygularını perdeye yansıtarak ona neden olan nedenleri bilmediği için, ona neden olan kişinin karşısındaki kişi olduğunu bilmediği için, o şehidin karşısında saf tutmaya layık olmayan haysiyetsiz, şerefsiz, onursuz, hain birisi olduğunu bilmediği için ona vatana şehit veren bir annenin duygularıyla konuşuyor. Oysa o anneyi babayı bu perdeye alıp bu perdede onların duygularıyla politika yapıyor. İşte haysiyetsizlik budur. İşte şerefsizlik budur. İşte onursuzluk budur. Peki şehitlerden sonra ne oluyor? Bir toplantı yapıyor. Yani bu kadar şehit vermişiz. Şehit vermeye devam ediyoruz. Orada hava kontrolü bizim elimizde değil. Onun için şehitlerimizi ve yaralılarımızı helikopterle getiremiyoruz. Hava aracıyla getiremiyoruz, ambulanslarıyla. Kara araçlarıyla getirmek zorunda kalıyoruz. Onun bu tedbirsizliği yüzünden, onun bu kumarı yüzünden çocuklarımız yolda gelirken şehadet şerbetini içiyorlar. Onun yüzünden. O, o ondan bir gün sonra daha önceden, daha önceden eski milletvekilleriyle bir toplantısı varmış da onu iptal edemezmiş de onlarla beraber bir araya geliyor. O toplantıda
Trump diyor ki, ya diyor, burada Putin'in diyor ne beklentisi var? Ne isteği var? Bunları söyledikten sonra bir de bir de Kamışlı'da yakın bir petrol olayı bunların vardı. Ben orada Petrol var mı dedi. Orada petrol var dedim. Ama değeri o kadar değil dedi.
Şu manzarayı görüyorsunuz değil mi? Bu manzarayı milletim görsün. Şehit cenazeleri daha kalkmamış. Şehit evlerinde haykırışlar daha dinmemiş. Daha henüz şehit haberleri gelmeye devam ediyor. Haysiyetsizliğin, şeytanlığın, şerefsizliğin ve onursuzluğun resmini görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Şehit annesinin babasının sarıldığı kişiyi görüyor musunuz? Türkiye'de şehitler gelirken daha başınız sağ olsun demeyen, evlatları için Allah rahmet eylesin demeyen kişi Trump'a akıl vermiş de, Putin'den konuşmuş da, ekonomide şöyle yapmış da, o Trump senin için mektup gönderdi, aptal yerine geçecek lügatlar kullandı. Sen o mektubu cebine aldın, Trump'ın yanına gittin. Sen Atatürk'ten bahsediyorsun. Atatürk kim, sen kimsin? Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun lideridir. Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni itibarsızlaştıran A K P'nin genel başkanısın. Atatürk eğer bugün olsaydı ne o Trump o mektubu yazmaya cesaret edebilirdi, ne de Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Türkiye'yi bu duruma düşürürdü. Atatürk bugün olsaydı Suriye'de ne Mehmetçiğimiz şehit olurdu, ne de o sarayda değil, gelir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu mücadeleyi yürütürdü. Sen Millet Meclisi'ni daha toplantıya çağırmıyorsun, Millet Meclisi'ni bilgilendirmeye çağırmıyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri bütün M Y K'sını toplamış, şurasını toplamış, oturmuş, ne yapabiliriz diye çaba gösteriyor. İYİ Parti'nin genel başkanı çırpınıyor. Muhalefet ne yapabiliriz diye birbiriyle haberleşmeye çalışıyor. Muhatap Hatay valisi. Milli Savunma Bakanı yok. Yok ortada. Cumhurbaşkanı yok. Yok ortada. Onlar ne yapıyorlar? Onlar toplantıda kahkahalar atıyorlar. Şeytan mı arıyorsun Recep Tayyip Erdoğan? Şeytanın ta kendisi sensin. Çünkü senin liderliğini yapan Necmettin Erbakan Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsederken onlar Amerikan şeytanlarıydı derdi. Sen işte o Amerikan şeytanının eş başkanı olarak eğer bir şeytan arıyorsan aynaya bakacaksın, şeytanı göreceksin.
Sen ne yaptın? Dün geldin şehide kelle diyen sen. Şehitler verildikten sonra cenazeleri kalkmadan kahkahalarla gülen sen. Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarını beş paralık eden sen. Sana aptal yakıştırmasında bulunan Trump'ın koşa koşa kucağına giden sen. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni itibarsızlaştıran sen. Sen hala kendi kirli politikanı yürütmeye devam ediyorsun. Üstelik bunu kimin üzerinden yapıyorsun? Üstelik bunu şehit anne babaların üzerinden yapıyorsun. Şehit cenazesinde olması gereken Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Türk ordusunun dimdik arkasında duran Mehmetçiği için gözü de yaşaran, yüreği de yaşaran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Şehit cenazelerinde olması gereken vatanı için, milleti için çırpınan İYİ Parti'dir. Şehit cenazesinde olması gereken kişiler Allah'tan da korkan, haramdan da korkan Saadet Partisi'dir. Şehit cenazesinde olması gereken bu vatanın, bu milletin, bu bayrağın geleceği için gerçekten hayatını her türlü verebilmeye hazır olan bu ülkenin vatanseverleridir. Hatta senin siyasi partinde sana oy verip senin kalleş yüzünü görmeyen, haysiyetsiz ve şerefsiz yüzünü görmeyen, onursuz yüzünü görmeyen partililerdir. Vatanına ve milletine bağlı partililerdir. Biz milletimizin ve devletimizin itibarı için gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. O bizi zindanlara atacak, o bize komplolar kuracak, o bize yaftalar yapıştıracak. Basının mensupları, gazeteciler, yazarlar, vatanseverler görevlerini yapmaya devam edecekler. Dünyada Müslümanın Müslümana karşı kışkırtılmasına dur dendiği için. Onlar gerçekleri yazacaklar. Suriye'den göçen göçmenleri biz vatan topraklarımızı açıyoruz. Çünkü biz gerçekten onları kucaklayan ve onları saran bir ülke konumundayız diye nutuklar atıp ondan sonra kendi siyasi politikan doğrultusunda onları Akdeniz'in karanlık sularında boğulmasına göz yuman zihniyete karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Ya onları sınır kapısından sokmayacaktın ya da onları bu derecede ölüme göndermeyecektin. İki yüzlüsün.
Şereften yoksunsun, haysiyetten yoksunsun, onursuzsun ve şeytansın. Senden korkacağız mı? Biz bu ülkenin topraklarında adım adım işgal edenlerden hiç korkmadık. Bu ülke cumhuriyet kurulduktan sonra da bu vatana hainlik yapan, ihanet edenlerden hiç korkmadı. Gözünü hiçbir şeyden esirgemedi. Yalnız olmadığımızı biliyoruz, Millet İttifakı'yla. Yalnız olmadığımızı biliyoruz, vatanını ve milletini seven bütün insanlarımızla beraber gerekirse yanacağız ama ülkemizin yanmasına asla izin vermeyeceğiz.